Yöneleceğiniz alanı bulurken nasıl bir yol izlediniz, neler denediniz?
Farklı derslerle ve farklı projelerle, stajlarla hangi alanın ilgimi çektiğini keşfettim ve bu alanın üzerine gittim.
Ben bölüme başladığımda yazılımcı olmayı düşünüyordum. Ama backend alanını çok fazla sevemedim. Sürekli denemeler yaptım. Önce Java ile başladım, sonra Python'la başladım. Gerçi Python'da da bir frontend yazılabiliyor ama sonrasında HTML, CSS, JavaScript ile tanıştım. Ve hoşuma gitmeye başladı. Gitmesinin sebebi de insanla olan etkileşimin geri dönütlerini alabilmemdi. Bu yüzden.
Ben yöneleceğim alanı bulurken aslında staj sürecini kullandım.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çünkü kurumsal firmada staj yaptım. Kurumsal firmada staj yapmanın avantajlarından bir tanesi de aslında birçok departmanın yan yana olmasıydı. Stajıma yazılımla başladım.
Hoş geldiniz.
Yazılım stajımı gerçekleştirirken diğer departmanları gezdim.
Kaçıncı sınıfınız acaba? Tamamdır, sizinle
Yani güvenlik departmanı, veri tabanı, network gibi departmanları gezdim. Ve staj süremin sonunda aslında kendime bir roadmap belirlemiştim güvenlik alanı için. Aslında staj sürecinde karar verdim diyebilirim.
Daha çok staj deneyimlerim oldu bu alanı bulurken. Yaklaşık olarak 6 ay gibi bir süreçte staj gerçekleştirdim ve bu alanın bana yatkın olduğunu.
İş bulma sürecinizde işverenlerinizin dikkat ettiği noktalar nelerdi? Bu süreç nasıl ilerledi?
Biliyorsun ki bizim bölümümüzün 20 günlük zorunlu bir stajı var. Bu stajla beraber ben genel olarak bazı yerlere başvurmaya başlamıştım. Sonrasında Web ile görüştükten sonra stajımı orada yapmaya başladım. Sonrasında maalesef ülkemizde bir deprem oldu. Ve gönüllü olarak ben staja devam ettim. Sonrasında da iş bulma sürecim aslında gerçekleşmeden ben işi bulmuş oldum. Stajımdan direkt çalışan olarak devam etmiş oldum.
Özellikle CV'nize çok fazlasıyla dikkat ediyorlar. Başvurduğunuz departmana göre CV'nize özen göstermeye dikkat edebilirsiniz. Deneyimlerinize bakıyorlar. Daha çok şu anda ilk seneleriniz olduğu için staj deneyimlerinize yazabilirsiniz.
İşverenler analitik düşünme ve problem çözme becerilerine önem veriyordu. Ben de bu alanda kendimi geliştirdiğimi göstermeye çalıştım. Onun dışında yeni mezun olmamı bir avantaj gibi gösterdim ve yeni mezun olduğum için henüz kurum kültürüm olmadığını ve öğrenmeye açık olduğumdan bahsettim. Bunlar insan kaynaklarını etkilemişti.
İşverenlerin aslında çok dikkat ettiği noktalardan bir tanesi şu, alandan bağımsız. Kişinin tabii ki yani bunu bir yüzdelik üzerinden hesaplayacak olursak %50'si bilgidir her alan için. Fakat bunun en azından bir %30'u da iletişim diyebilirim. Çünkü bir kişi bilgisini sağlıklı bir iletişim şeklinde karşıya aktarabilmesi lazım. Aslında işverenlerin en büyük beklentilerinden bir tanesi kişinin bilgili olması alanında. Fakat bunu takım arkadaşlarına ve normal olarak raporlayacağı için yöneticisine sağlıklı bir dil kullanarak takım çalışması yaptığı bir iletişim şekliyle ortaya çıkartıyor. Geri kalan aslında %20'lik dilimde network'ten geçiyor. Network günümüzde çok önemli. Ama İK'ların dikkat ettiği noktalardan bir tanesi de alanın uzmanlığı bir yana kişinin aslında ilerleyiş şeklinin, daha önce çalıştığı yerlerin ne kadar sıklıkla ayrıldığı gibi noktalara bakarak kişinin karakterini ortaya çıkarmaya çalışıyor. Ama tek bir cevap verecek olursam iletişim diyebilirim.
Bölüme yeni başlayanlara ne gibi tavsiyeleriniz olurdu?
Bölüme yeni başlayan arkadaşlarım için en büyük tavsiyem birinci sınıfa geldikleri zaman kendilerini bulmak için yavaş yavaş etrafındaki insanlara sorular sorsunlar. LinkedIn'dan insanlara mesaj atabilirler. Bu bölümü okuyan insanlarla, yani kendinden üst sınıflarla konuşup onların ne yaptığını öğrenebilirler. Buna göre kendilerine yol haritası çizebilirler.
Ders dışında proje geliştirmeyi ve gönüllü staj yapmayı önerirdim. Bu sayede ilgi alanınızı daha kolay bulabiliyorsunuz tecrübe ederek. Etkili LinkedIn tanımını önerirdim. Sektörde nelerin olduğunu, trendleri takip etmelerini önerirdim.
Yönetim bilişim sistemleri aslında firmanın birçok departmanına hitap ettiği için bölüme yeni başlayanlara en büyük tavsiyelerimden bir tanesi alandan bağımsız yazılım odaklı ilerlemektense yönetim, yazılım, altyapı gibi alanlara da dikkat ederek ilerlemesi. Çünkü yönetim bilişim sistemleri öğrencileri olarak mezun olduktan sonra da ortadaki adam rolünü üstleniyoruz. Bu noktada yeni başlayanlara tavsiyem aslında ilk senelerde bir alan seçmek yerine birçok alanı öğrenip daha sonrasında bunu staj süreciyle harmanlayıp mezun olduktan sonra alana karar vermesi diyebilirim.
İlgi alanınızı belirleyin öncelikle. Bu alana yönelik staj deneyimleri yapabilirsiniz. Bu alana yönelik projelere katılabilirsiniz. Eğitimler alabilirsiniz, sertifikalar alabilirsiniz.